Merhabalar. Bugün birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlikleri göreceğiz. Eşitsizlikler ne demek? Önce ondan bahsedelim. Aslında denklemlerin mantığında yapacağız eşitsizlikleri de. Sadece eşittir yerine eşitsiz olacak. Yani eşit değil olacak. Nasıl eşit olmayacak? Ya daha büyük olacak ya daha küçük. Büyük eşit ya da küçük eşit ifadelerini kullanacağız. A x artı b küçüktür sıfır, büyüktür, büyük eşittir, küçük eşittir sıfır şeklinde yazdığımız ifadelere biz eşitsizlik diyoruz. Birinci dereceden bir bilinmeyenle eşitsizlik diyoruz. Burada birinci derece ve bir bilinmeyen ne demek? Denklemler kısmında zaten açıklamıştım onu. E, bu işaretleri nasıl okuyorduk? Küçüktür, büyüktür, küçük eşit, büyük eşit. Bunlar ne demek? Küçük eşit ifadesi küçük veya eşit olabilir demek. Büyük eşit ifadesi de büyük veya eşit olabilir. Yani küçük eşit ve büyük eşit de eşittirlik kısmını da alıyoruz işin içine. A küçüktür B demek. Bu ne demek? A küçük B demek. Burada A küçük eşit B. Yani A B'ye eşit de olabilir, küçük de olabilir. A küçük eşit B. Burada A büyük eşit B. Burada da A büyük B. Bu şekilde ifade ediyoruz. Burada x küçük eşit beş demek şu demek. X beşe eşit olabilir, eşit veya beşten küçüktür demek. X beşe eşit veya beşten küçük. Yani bunların işte tam sayı olduğunu düşünecek olursak eğer beş olabilir. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki şeklinde gidiyor. Doğal sayı derse sıfır dahi sıfıra kadar alırız. Bize soruda zaten onun ayrıntısını mutlaka verecek. Şimdi verilen sözel ifadelere eşitsizlik yazmayı görelim. dörtten büyük sayılar. Şimdi x diyelim bu sayılara. dörtten büyük olacakmış. Yani bu büyükmüş dört. Aynı denklem yazar gibi. Eksi üç ile beş arasındaki sayılar. Yani eksi üçten büyük olacak, beşten de küçük olacak. Eksi üç ile beş arasındaki sayılar. Sıfıra eşit veya sıfırdan küçük sayılar. Şimdi sıfırdan küçük sayılar bu şekilde ama eşitlik de olabilir diyor. O yüzden eşitliği de koyduk. Şimdi burası önemli. Yaşı en az on sekiz olan kişilerin ehliyet alabildiği ülkemizde ehliyet alan bir kişinin yaşı. Şimdi en az on sekiz olmasına, olması gerektiği için kişinin yaşı on sekizden büyük olmalı. Peki eşitlik var mı? Yaşı en az on sekiz olan diyor. Yani on sekiz de olabilir. O yüzden eşitlik de olacağı için x büyük eşittir on sekiz diyoruz.
Burada biz eşitsizlikleri çözerken aslında sadece denklem çözme kurallarını uyguluyoruz. Yani verilen bu eşitsizlikleri, bu tarz eşitsizlikleri çözerken denklem çözme problemlerini, kurallarını uyguluyoruz. Ama burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayı ile çarpıp ya da böldüğümüzde eşitsizliğimiz yön değiştiriyor. Negatif bir sayıyla çarpıp böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştiriyor. Ne demek? Şimdi birazdan örneklerle bunu iyice açıklayacağım. Eşitsizliği çözerken aynı denklem mantığında olduğu gibi yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Yani artı dördü bu tarafa eksi dört olarak atıyorum. iki a genelde eşitsizlikler çözülürken hep araya eşittir koymak istiyor alışkanlık olduğu için öğrenciler. Ama büyüktürümüz var. on eksi dörtten altı. Sonra her iki tarafı ikiye bölüyorum. Bunlar gitti. A büyüktür altı bölü ikiden üç. Yani üçten büyük olacakmış A. Bu kadar. Böyle kaldı. Buraya devam ediyorum. Eksi dokuz bu tarafa artı dokuz olarak geçecek. beş x küçüktür altı artı dokuzdan on beş. Her iki tarafı beşe böldüm. Bunlar gitti. X küçüktür on beş bölü beşten üç buldum. üçten küçükmüş yani x. Şimdi burada negatif bir durum var. Birinci yolda önce altı eksi iki x büyük eşittir sıfır. Burada altıyı bu tarafa eksi altı olarak atalım. Eksi iki x büyük eşittir eksi altı. Şimdi her iki tarafı eksi ikiye böleceğim. Buraya dikkat. Eksiye böldüğümüzde, her iki tarafı eksiye böldüğümüzde demiştik ki az önce bir eşitsizlikte negatif sayıya böldüğümüzde ya da çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirir. Bunlar gidiyor. X artık bu eşitsizlik yön değiştiriyor. Büyük eşittir yerine küçük eşittir koyuyoruz. Eksi altının eksi ikiye bölümü üç oluyor. Tekrar söylüyorum. Eksiye böldüğümüz için yön değiştirdik. Bunu unutmuyoruz. Genelde bu unutulabiliyor. O yüzden bu ikinci yolu tavsiye ediyorum. altı eksi iki x büyük eşittir sıfırda ben x'li terimi pozitif olacak tarafta tutuyorum. Bu eksi iki x'i buraya artı iki x olarak geçireceğim. altı da burada kalacak. Yani altı büyük eşittir iki x. Her iki tarafı ikiye böldüm. Bunlar gitti. üç büyük eşittir x. Şimdi zıt gibi duruyor ama x tarafı nedir? Küçük. X üç büyük eşittir x. Yani ben bunu tersten şöyle yazabilirim. X küçük eşittir üç şeklinde de yazabilirim. Tam tersi yönden yine aynı şeye çıktı. X'i pozitif tarafta tutarsak eksiye böldüğümüzde yön değiştirmek zorunda kalmayız. O yüzden daha rahat olur.
Şimdi ben yine x'i pozitif tarafta tutacağım bu soruda. üç x'i bu tarafa eksi üç x diye geçireceğim. Artı yediyi bu tarafa eksi yedi olarak geçireceğim. Eksi bir eksi yedi eksi sekiz küçük eşittir. beş x eksi üç x iki x. Her iki tarafı ikiye böldüm. Bunlar gitti. Eksi sekizin eksi ikiye bölümü eksi dört küçük eşittir x. Böyle görmeyiz genelde. Hep x başta olur. O yüzden ters çeviriyorum. X büyük eşittir eksi dört şeklinde buluyorum. Parantezin dışında varsa içeriye dağıtıyoruz. Eksi iki x eksi sekiz büyüktür altı. Sonra hadi diğer yönden yapalım. Eksi sekizi bu tarafa artı sekiz diye geçirdik. Eksi iki x büyüktür altı artı sekizden on dört. Her iki tarafı eksi ikiye bölüyorum. Dikkat, işaret yön değiştirecek burada. İşaretim yön değiştiriyor. X artık küçüktür oluyor eksiye böldüğüm için. on dört bölü eksi iki eksi yedi oluyor. Böyle bir ifade verildiğinde paydaları eşitliyorduk. Aynı denklemlerde olduğu gibi bunu üç ile genişleteceğim. yedi x eksi üç küçüktür altı kere üç on sekiz. Paydaları yazmadım. Aynı denklemlerdeki mantık. Paydalarla uğraşmadım. Artı üç olarak geçti bu tarafa. yedi x küçüktür on sekiz artı üçten yirmi bir. Her iki tarafı yediye böldüm. Bunlar gitti. X küçüktür üç buldum cevabımı. Devam ediyoruz. Gelelim eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstermeye. Şimdi burada diyor ki x küçüktür iki. Şöyle sıfır, bir, iki, eksi bir, eksi iki şeklinde olsun sayılarımız. ikiden küçük olacak diyor. Şöyle ikinin hizasını belirginleştirmek için bir daire çiziyorum. ikiden daha küçük sayılar olacağı için bu tarafa doğru sonsuza kadar gidecek. Böyle yapıyorum. İçi boş oldu. Burada x büyük eşittir eksi dört. Şimdi diyelim ki eksi dört şurada bir yerde. Bütün sayıları yazmayacağım. Eksi dörde işaret koyuyorum. Eksi dört de olabilir. Yani buna eşit olabilir dediği için bunun içini dolduruyorum. Bu da dahil demek oluyor bu. Sonra bu tarafa doğru okumu çiziyorum. Büyük olduğu için sağ tarafa. Büyüktür diyorsa sağ taraf, küçüktür diyorsa sol taraf. Yani burada verilen işarette eşitlik varsa içini dolduruyoruz. İçini doldur. Eşitlik yoksa içi boş. Şimdi ikili de verebilir. Eksi bir ile üç arasında diyor. Eksi biri aldım. üçü aldım. Eksi bire bir daire çizdim. üçe bir daire çizdim. Bunların arasında olacak. Hangisi bakalım? Burada eşitlik yok. İçi boş olacak. Eşitlik var üç tarafında. O yüzden üçün içi dolu olacak.
Buraya baktığımızda dağıtalım. Eksi üç x eksi on iki küçüktür eksi kırk. Ne diyor? Eşitsizliğini sağlayan en küçük tam sayı değerini soruyor bana. Ek, e, ne yapalım? Eksi on ikiyi bu tarafa atalım. Artı on iki olarak geçsin. Eksi üç x küçüktür. Eksi kırk artı on iki ne olur? Eksi yirmi sekiz olur. Her iki tarafı eksi üçe böleceğiz. Eksiye böldüğüm için işaret yön değiştirecek eşitsizlik. X büyüktür. Eksinin eksiye bölümü artı yirmi sekiz bölü üç olacak. yirmi sekiz bölü üç ne demek? yirmi yedi olsaydı dokuz virgül üç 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 şeklinde gidiyor aslında. O zaman ne diyor? Sağlayan en küçük tam sayı değeri. Bundan daha büyük olan dokuz virgül üçten daha büyük olan ilk tam sayımız ne bizim? on. X'in olduğu değer en küçük tam sayı değeri. Yine sorumuza baktığımızda ne diyor bize? A B C üçgeninde A altmış derece, B kırktan büyük diyor. kırktan büyük. C ile ilgili eşitsizliği yazalım. Şimdi baktığımızda B kırka eşit olsaydı altmış ile kırkı topladığımızda yüz ediyor. yüz seksenden yüzü çıkarırım. C açısı seksen olur. Ama B kırktan büyük olduğu için o zaman C de seksenden küçük olacak. Yani C açısı küçüktür seksen derece şeklinde ifade ediyorum eşitsizliğimi. Son olarak bu soru tarzlarına da bir bakalım. X ve Y tam sayı olmak üzere X iki ile on arasında, Y sıfır ile beş arasında, X artı Y kaçtır? Aynı soru X burada X tam diyor, burada X Y gerçek sayı diyor. Şimdi arasındaki sadece soruların kalanı aynı. İkisinde çözüm farklı. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Bize soruda tam sayı dediğinde şundan bahsediyor. Şimdi ile on arasındaysa üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olabilir sadece. sıfır ile beş arasında bir, iki, üç, dört olabilir. Ama gerçek sayı dediğinde burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz var ama bunların arasındaki sayılar da var. Yani dokuz virgül doksan dokuzu da alabilirim burada. O yüzden tam sayı dediğinde ben şimdi x artı y diyor. Ee, şöyle söyleyeyim. En büyük x artı y değerini soruyor burada. Eksik olmuş soru. En büyük x artı y kaçtır? En büyük x artı y değeri kaçtır? Şimdi o zaman en büyük x artı y değerini sorduğu için buradaki en büyük değerim ne benim? X'in en büyük değeri alabilirim. Y'nin en büyük değeri de dört alabilirim. En büyük x artı y dokuz artı dört on üç bulurum. Burada ise tek sayı olduğu için, virgüllü sayılar olduğu için şöyle yapacağım. Denklemleri yazıyorum şuraya.
X artı Y dediği için bunları topluyorum. Topladığımda X artı Y oldu. Bunları topladığımda iki oldu. Bunları topladığımda on beş oldu. Yani X artı Y iki ile on beş arasında değişecek. Burada en fazla on üç oldu. Ama burada beş küçük en büyük tam sayı değeri oluyor. X artı Y'ye on dört burada. Eğer sayılar diyorsa direkt eşitsizlikleri kendi arasında birleştiriyoruz. Ama tam sayı diyorsa direkt sayısal değerlerini vererek çözüme ulaşıyoruz. Bir rasyonel eşitsizlik verilmiş. Bu rasyonel eşitsizlikte ne yapıyoruz? Denklemlerdeki payda işleyeceğiz. Bunun paydası bir. Bunu beş ile, bunu iki ile, bunu da on ile genişletiyorum. Çarpıyorum. beş x eksi altı x küçüktür seksen. Paydaları yapmadım. Burası ne oldu? Eksi x küçüktür seksen. Eksi olarak kalmayacak. Benim bunu eksiye bölmem lazım. Dolayısıyla eksiye bölüyorum. Çünkü her zaman eksi pozitif istiyoruz. Bunlar gitti. X kaldı. Eksiye böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirdi. sekseni, yani bunun işareti aslında artı, artının eksiye bölümü eksi seksen. Yani x büyüktür eksi seksen diyoruz. Eşitsizliğin çözüm kümesi. Aslında çözüm kümesini bulmak demek normal eşitsizliği çözmek ve en sade haline getirmek demek. Eşitsizlikler konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.